Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Burak Nizamoğlu.
Ben İbrahim Üstün. <laughs> Şaka şaka.
<laughs> Şaka şaka.
Ben Burak Nizamoğlu.
Ben İbrahim Üstün.
Gavara Podcast'imize hoş geldiniz.
Uhu.
<laughs> Bugün böyle bir neşeli giriş yapalım dedik sizin için. Hoş geldin İbrahim öncelikle.
Hoş buldum. Ne var ne yok Burak?
Ne olsun? Öncelikle saatler olsun, tıraş olmuşsun.
Mersi, teşekkür ederim.
Ayna gibi böyle bir parladın yüzüme.
Aa.
Güneş mi desem ışık mı saçıyorsun acaba falan.
<laughs> Ya ben sende çok Fransız kaldım ya. Böyle.
Yapma ya vallahi.
Yani imaj değişikliği falan vallahi dışarıda görsem tanımam.
<laughs> Sorma sorma. <laughs> Öyle bir imaj yarattık.
<laughs>
Biraz Fransız tıraşı, biraz bıyık.
Güzel olmuş ama yakışmış.
Sağ ol kardeşim, eyvallah, sağ olasın.
Ben beğendim.
Ya insan bazı şeyler denemeli ya. Bu dünyaya bir kere mi geliyoruz mesela?
Tabii ki de. Tabii tabii.
Denenmeli çoğu şey. Denedik. Bundan sonra da farklı bir model gelebilir. Kim bilebilir.
Keşke demeyeceksin abi.
<laughs> Hazır saçlarım duruyorken daha zaten az bir şey kalmış.
Ha. Tabii bir de şimdi bizim aile genetikleri de şey olduğu için kelliye yatkın olduğu için çok büyük sıkıntı.
Evet. Genetik en büyük problem. Genetik en büyük problem.
Zaten okul stresi yetmiyormuş gibi hani o ekstradan saç döktürüyor.
<laughs>
Bir de genetikle savaşımız var.
İlk bölüm konuğumuz Berkay. Namı değer Ordinarius Profesör. Her şeyi biliyor yani.
Evet. Evet.
<laughs> Onun bir lafı vardır mesela.
<laughs>
Onun bir mottosu vardır. Varken yapacaksın, yokken bakacaksın.
Aynen.
Hazır saçım varken her modeli denerim yani.
Ha.
Kısası uzunu falan. Saç olmadığında zaten yapamayacaksın.
Yapamayacaksın. Yani abi diyorum ya keşke demeyeceksin bu hayatta ya.
Aynen öyle.
Hani keşkelerin olmayacak.
<laughs> Aynen öyle.
Yapacaksın.
Aynen öyle. Havalar da soğudu be İbrahim.
Fena soğudu oğlum. Ya ben <laughs> bir garip geldi evet.
İbrahim <laughs> İbo demeyince bir garip geldi.
Bana da bir garip geldi.
Daha bir garipsedim kendi kendime.
<laughs>
E be İbrahim. <laughs> İbrahim falan.
İbrahim.
<laughs> Havalar da soğudu ya.
<laughs> Vallahi çok fena soğudu. Ben böyle soğuk görmedim ya.
Evet.
Hani ilk hatırladığım soğuk böyle Bandırma yani ilk geldiğimiz sene soğuktu. Son 2 sene sonra bir zaten okuduğumuzu ben anlamadım. Yine pandemi, deprem falan okul tatil oldu bize. Lay lay lom.
Evet.
Bu sene de yine o acı soğuğuyla gerçekleştik değil. Karşılaştık.
Aynen. Acı soğukla karşılaştık. Ya şu böyle sürçülisan böyle ufak dil sürçmeleri olur.
Arada oluyor.
Sen de yoruluyorsun zaten belli.
Yani.
Diplomat adam. Özel kalemlerle iletişime geçe geçe senin de kafanda saç kalmadı.
Tabii tabii. Heh. Tabii canım tabii.
<laughs> Ama senin gene bir nedenin var.
Yani yıpratıyor.
Benim yok. Benim sadece genetik. Babadan, dededen falan filan. Ya yapacak bir şey yok. Saçlar gider. Sen duruşunu hatırla. Ne alakaysa.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Evet, bugünkü özlü sözlerimizde.
Aynen. Bugün bir enerjiyim ya, böyle ne bileyim bir garip.
Evet, bir cıvıl cıvılsın ya.
Tıraş oldum kendime geldim falan hesabı.
<laughs> Açıldın.
Ne? Yüzümüz gözümüz açıldı. Bakma öyle şey yaptığımıza da.
Tabii tabii. Öyle bir etkisi var.
Aynen öyle. İşte yani sen baş kalem olduğun için senin tıraşın resmidir zaten.
Ben resmi kardeşim. Benim sadece bir sakal tıraşım var.
Aynen öyle.
Bir arada işte bir saçı yokluyoruz. O da hani kalan son telleri hani öyle bir vurup geçiyoruz.
Aynen öyle. Onu da tek bir elden ama berber namustur.
Tabii tabii.
Bak her bölümde bunu işleyeceğiz gibi bu gidişle.
Ha, evet.
<laughs> Yapacak bir şey yok, ne yapalım ya işte.
Bakalım yakında yine Bergama yolları gözükecek bize.
Bergama'dan kopamıyoruz ki zaten. Gene <laughs> oradan buradan çevirdik muhabbeti. Bergama gene karşımıza çıktı.
Abi mecbur gideceğiz. Bak şimdi yılbaşına planlarım vardı. Ama pat final haftasında patladı.
Ya Abuzar'a haklısın da.
Hani Avzar abi haklısın da. <laughs>
<laughs> Herkese mutlu yılbaşıları. Merry Christmas.
Aynen. <laughs> Merry Christmas.
<laughs> Aykut Elmas Vine'ları. Komik.
Bu arada buradan mübarek Christmas'ınızı mübarek <laughs> kutluyoruz.
<laughs> Mübarek Christmas'ınızı kutlarız. Şükran günü falan filan indi.
Tabii. Hindisi şeyi, portakallısı şeyi, sadesi.
Ya sen tabii canım ya. Aynen iç pilavlısı falan.
Tabii iç pilavlısı.
Ya sen Bergama'nın da en elit yerinden geliyorsun falan böyle.
Tabii tabii.
Direkt tiyatronun kalbinden.
Ha. <laughs>
Neydi o tiyatronun adı? Antik bir şeydi.
İsmi şey değil ya. Akropol.
Akropol, he tamam.
O dik tiyatro orada. Bir de
Ben de sallamışım bir yerimden. <laughs> Yanlış hatırlıyorum ondan. Şey tarihi mekanlar karıştı ondan.
şey var. Ha, bir de Asklepion var işte. Bu ruh hastalarının böyle şey tedavi edildiği bir yer.
Oğlum yine de evimden bahsetmen hiç hoş değil. <laughs> Ya onu demeseydin.
<laughs> Orayı demeseydik iyiydi.
<laughs> Çoğumuzun evi oldu orası da.
Tabii tabii. Yani.
Aklıma ne geldi bak şimdi. Bornova Belediyesi'nde bir sloganı vardı orada. Bornova bizim evimiz diye.
Hı hı.
Ya Cemil Tugay muhabbeti ben yorum yapmayacağım diye.
<laughs> Yorum yok.
<laughs> Yeni belediye başkanına da buradan görevinde başarılar dileyelim.
Yok abi. Tabii tabii. Hani hepsi bir çalışsınlar görelim. Daha taze belediye başkanları.
Aynen öyle. Ya
Biz yine havadan sudan devam edelim.
aynen öyle, doğru dedin. Ya belediye başkanına alakalı olmayan bir konu var. Şöyle bir şey benim canımı sıkıyor. Bu konuya değinmiş miydim tam hatırlamıyorum ama. Bak şimdi Bandırma'da buradaki evimde 500 megabit internet kullanabiliyorum. Fiber altyapı var. İzmir'deki evimde kullanamıyorum. Mesela yok altyapı.
O bence genel bir sıkıntı ya. Abi ben geçtiğimiz hafta işte Buca'ya gittim hani. Buca'da da aynı sıkıntı var. Hani ya, fiber altyapı yok. Ki yani Buca neredeyse tam mahallenin ismini unuttum da. Hani İzmir'in göbeğinde bir yer. Oğlum her tarafı böyle kazılmış, çamur falan.
Akıncılar mıydı?
Akıncılar. Ha, Akıncılar. Her taraf çamur içinde, altyapı yeni gidiyor, elektrik kesiliyor ya. Abi hani üçüncü büyük şehirsin sen kardeşim.
Ve yani şehrin göbeğinde elektrik yok, şaka gibi.
Bu arada Akıncılar Mahallesi gerçekte yoksa çok fena patladık. <laughs> Bir yerimize sallıyor falan diyecekler de var diye biliyorum ama şimdi yalan olmasın.
Evet. <laughs>
Şöyle ya, kendim İzmir'e gittiğim zaman bir yandan bakıyorum hani fiber altyapı kullananlara bakıyorum. Kendime diyorum abi ben niye kullanamıyorum falan diye. Sonra sana dönüyorum bakıyorum diyorum adamın da internet telleri yok Bergama'da.
Yeşil direkler var oğlum.
Tellerle geliyor adama internet gelmemiş diyorum ya, şükrediyorum halime. Bu da bir sıkıntı.
Heh, yani tabii ki de Şükret oğlum. Telgrafın telleriyle geliyor neredeyse.
<laughs>
O kadar berbat durumdayız.
Bu podcast'e başlamadan önce bölüm hocamızı atmak için 40 takla atacaktık az daha.
Evet, o çok büyük sıkıntıydı.
Ya bandırmadan hallettik işimizi internet hızlı diye.
<laughs>
Sana kalsak 2 saat bekleyecektik. Ya, böyle olmaz.
Ne 2 saati, belki 24 saat olurdu.
Evet. Bir de mavi ekran verdi mi bilgisayar üstüne verseydi.
Evet Ha? O da daha büyük sıkıntı yaratacaktı. Buradan yetkililere sesleniyorum.
Aynen öyle.
Altyapıya yatırım yapın.
Biz sürekli birilerine sesleniyoruz da bizi içeri almazlarsa <laughs> bizi yakalayacaklar değil mi? Bir anda toplayacaklar. Sanki sokak köpeğiz.
Çok uç noktada düşünüyorsun. Belki de bizi dinlemiyorlar bile.
Olabilir. Ama dinlememeleri daha iyi gibi sanki.
Bence de.
<laughs> Ben biraz öyle bir vibe aldım yani, ne bileyim.
<laughs> Öyle temenni ediyorum.
Vallahi. Ya biz kendimizi dinliyoruz da bizim canımız sıkılıyor bir de millete. Oho, şimdi girmeyelim o konulara.
Onlara girersek.
Bugün enerjik başladık. Komik gidelim.
Aynen.
Havalar soğudu falan dedik işte. Piknik yapamıyoruz mesela bak. Sen mesela mangal seviyor musun?
Çok severim.
Sevmez misin sen?
Aa, abi bak hiç unutmam.
Kim sevmez ya?
Daha bak hani 11. sınıftık. İşte şey bölümlere ayrıldık. Daha biz ilk haftadan şeylerle erkeklere toplandık. Mangala gittik abi.
<laughs> Hocam annem poğaça var sucuk da hocam annem poğaça yaptı sucuk da var top da aldım.
Ha,
İbo <laughs> iki tane brownie.
<laughs>
Sen o çocuk muydun yoksa fazla malzeme getiren çocuk mu?
Fazla malzeme getir.
Ben de öyleydim ya.
Yani.
Annem yapardı bir şeyler. Gerçi şöyle benim annem hani iş olmadığı zaman yapardı. Çok güzel yapardı. Hani bir şeylere götürürdüm. Ama genelde çalıştığı için o zamanlarda yani eskilerden bahsediyorum şu an emekli de. O zamanlarda memur olduğu için çok vakti olmuyordu. Ben genelde ya içecek <laughs> alıyordum ya da böyle plastik tabak çatal.
<laughs>
Öyle bir şekilde dengeliyorduk ya.
Ya fazla malzemeden kastım şey. Hani genelde biz mangal yapmaya gidiyorduk. Zaten eti meti şeyden alıyorsun.
Oğlum ben tabak getirmezsem nasıl yiyeceksiniz onları?
Ha işte yani önemli olan o.
Asıl önemli önemli parça benim. Konuşamadım. Bak senden bana bulaştı.
<laughs> Ya oğlum su taşıyorsun, bilmem ne taşıyorsun.
Böyle bir şey. Akış geliyor aramızda. Evet sorma.
Zaten bir işte şeye eksik oluyor artık eskisi gibi. Eskiden alkol de alıyorduk. Şimdi alkol de yok.
Alkole de sürekli zam zam zam. Ya bu ne bu ya?
Evet ya, bu ne abi?
Ben anlamadım bu işi ya. Bu kadar zamlı da olması iyi bir şey değil ya. Bilmiyorum artık ne amaçla yapıyorlar vesaire de. Ya insanların bir keyfi var. Her şey dozunda iyidir mesela, anladın mı? Ya içmeyene de saygımız var, ona bir şey demem.
Aynen öyle.
Ama biz de seviyoruz biraz yani, ne diyeyim şimdi?
He, tamam yani.
Allah affetsin, ne diyeyim.
Biraz olur ya hani
Aynen. Ya şöyle yerine göre dediğim gibi. Mesela etin yanına bir beyaz gider.
bir beyaz gider yani.
Aynen öyle.
Arpa sütü eksik olmaz.
Ha, arpa, dur be ya, beyaz dedik sen nereden nereye karıştırdın hemen de ya.
Kodlarla konuşacağız.
<laughs> Ay, beyazdan ne ara sarıya geçtin be kardeşim.
<laughs> Belki yasak gelebilir.
Aynen öyle. Yok kodlardan <laughs> konuşuyoruz da bir anda arpaya falan döndün.
<laughs>
İyi o da gider ya, sen içersin, sıkıntı yok. <laughs> Onun da gittiği güzel şeyler var ama. Mesela bir patates, bir turşu, bir şey, patlamış mısır vesaire.
Tabii. Tabii tabii.
Ben bir şey diyecektim, unuttum. <laughs>
<laughs> Evet, şu anda loading yazısını hayal olarak canlandırın.
Yükleniyor da. Ya bu aralar inanır mısın, bu aralar kafam çok dalgın ya. Geçenlerde yemek söyleyelim dedim ev arkadaşımla birlikte, yani Berkay'la birlikte.
Hı hı.
Dörtlü dürüm menü. Ya iki tane Adana ya da iki tane aman ya dört tane Adana ya da dört tane tavuk dürüm mesela. Hani iki iki yiyorduk birlikte.
Hı hı.
Restoranı arayıp mesela iki tanesini Adana, iki tanesini de tavuk yapabiliyorduk. Hani birimiz tavuk birimiz et yemek isterse diye.
Tabii.
Geçenlerde öyle bir şey oldu işte. Berkay'ın canı Adana çekiyordu. Ben de nedense çok tamam tavuk severim de etin yanında tavuk da böyle çok cazip gelmez bana. Genelde etçiyim ben. Ama nasıl böyle canım deli gibi çok istedi tavuk dürüm. Ben dedim o zaman ondan yiyeceğim yani. Tavuk dürüm yiyeceğim. Sen ne istiyorsun falan dedim. Adana istiyorum dedi ben. İyi tamam dedim, verdim siparişi. Uygulamadan seçemediğim için aramam lazımdı. O arada da bir şey oldu, bir karışıklık oldu. Başka bir şeye odaklandım. Unuttum siparişi.
Eyvah.
Allah, çocuğa Adana söyleyemedik.
Eyvah.
Bir yazı geldi. İşte siparişiniz yola çıkmıştır, takip edebilirsiniz falan filan.
Hı hı.
O böyle başımdan aşağı bir kaynar su döküldü. Dedim eyvah, dedik ne yapacağız? Ondan sonra Berkay'ın odasına gittim, dedim böyle böyle. Dedi ben yemem. Çocuk haklı, bir şey demiyorum. <laughs> Ne olacak? Ondan sonra geldi. Sonra ben sindire sindire hepsini yedim. <laughs> Yani arka arkaya değil de böyle hani belirli zaman aralıklarında iki tanesini bıraktım, iki tanesini yedim.
4 tane. Vay arkadaş.
Ama dördü de bana gitmiş oldu yani.
He. E tabii.
Bu da böyle bir anımdı işte.
Abi böyle bir anı da Berkay'ın da bahtsızlığı bilmiyorum yani. Yine aynı bir şekilde bir siparişi olmuştu.
Evet.
İçi boş gelmişti mesela.
Evet. Ha bizim tavuk dürümcü.
Evet evet evet.
Evet mesela. Mesela hepimiz orayı çok seviyoruz. Hemfikiriz ama Berkay sevmiyor çünkü kötü geldi.
Çok. Kötü geldi. Adamın öyle bir talihsizliği var mesela.
O
<laughs>
Evet. Ya orada bize de bir kere patates kötü geldi de. Ya istisnalar kaideyi bozmaz. Gene de severim orayı.
Tavuk dürüm kırmızı çizgimizdir.
Ya biz acaba diyorum ki burayı bırakıp ağır yaşamlara falan mı katılsak? Gene konu bir yere bir anda yemeğe geliyor. Ben anlamadım bu işi ya. Bak şu an karnım tok.
Evet.
Hiç böyle canımın çektiği aradığım bir şey yok. Ama gene yemek konusundan çıkamıyoruz.
<laughs> O artık bizde bir bağımlılık oldu bence.
Bu göbekler boşuna yapın. <laughs> Nasıl kurtulacağız ya bunlardan?
<laughs> Spor yapmamız lazım.
Evet, hareket yok, hareket.
Bizim düzen oturtmamız lazım. Bizde düzen de yok abi.
Evet, uyku düzeni de yok.
Çok tabii tabii çok saçma salak saatlerde kalkıyoruz.
Beslenme düzeni de yok. Okul düzeni de yok. O da ayrı bir sıkıntı.
Ha?
Ya ben birinci öğretimim, ikinci öğretime derse gidiyorum uyuyayım diye.
<laughs>
Ya tamam hani sıkıntı yok benim için de, yani hoca için de sıkıntı yok da. Abi sen hangi sınıfı öğrencisisin ona göre davransana kardeşim, sen kalksana.
Ha. Yani
Öğrencisin, senin ne işin var mesela. Ama mental yorgunluk var.
işte.
Mesela çalışmayayım, hiçbir şey yapmıyorum mesela. <laughs> Ders çalışmak ayrı.
<laughs>
Bir şekilde yoruluyorum ya, ne bileyim. Sana da oluyordur bu zaten.
Ki saçlarına yansıyor.
Öldürüyor. Yani yansıyor.
<laughs>
Yani bazen şey kafasına giriyorum ya. Ulan diyorum keşke bir yerde çalışsam da hani hayatım bir şekilde bir düzene girse. Anladın mı?
Evet.
Böyle çok saçma sapan gidiyor.
Ya güzel düşünüyorsun da o düzen de mesela girecek mi? O da bir muamma, şüpheli yani.
Tabii.
Her şey şüpheli. Ama çalışmak iyi gelir tabii, o ayrı mevzu da. Bir gün biz de başlayacağız çalışmayı bu.
Belki de.
Belki yarın, belki yarından da yakın.
Aynen öyle.
<laughs> Yani senin gene iş tecrüben var.
<laughs>
Fast foodçuda abinin yanında çalıştın.
Var yani.
Ya ben oraya geleceğim geleceğim dedim. Bergama'ya zaten sözüm vardı sana.
<laughs>
Oraya gelemeden dükkan kapandı. Bende de bir bahtsızlık var. Aa bak bahtsızlık diyordun. Berkay'da var. Yani bu en minimal olaylar yani bunlar. Daha bunun arkasında bir sürü bir sürü bir sürü bahtsızlık var. Bende de var ama. Berkay'ı da anlıyorum o yüzden.
Hmm.
Oradan mı bana sekiyor? İkimiz de birleşip daha böyle bir bahtsızlık mı yaratıyoruz? Ben anlamadım ya. Ne deniyor?
Yansıyordur illa ki oğlum.
<laughs> Gezegen muhabbeti var ya.
Aynı evde kalıyorsunuz.
Hani çekim yasası vesaire falan filan. Ben onlara pek inanmam da.
Ha.
Yani inanan da saygım var.
Şey astroloji falan mı ona mı geliyor?
Bana 3 tane gezegen say diyor. Jüpiter, Anüs ama <laughs> Jüpiter, Venüs, Anüs.
<laughs> Anis. Anis.
<laughs> Bilirsin o videoyu. Çok viral oldu bu aralar.
<laughs>
Bak yanlış zamanda söyledim onu. Aslında bir sonrakine söyleyecektim de. O da orada arada kaynadı öyle.
Arada kaynadı.
Bizim konumuz bu zaten. Gavara.
Yani gavara abi.
Şu anda harbiden feci gavaralanıyoruz. Bayağı bir boş muhabbet.
Çok çok.
Ama yapacak bir şey yok. Boş muhabbeti de seviyoruz. <laughs>
Bunun için varız oğlum burada.
Tabii ya. Bak bu kafalar bambaşka çalışıyor. Ya da çalışmıyor direkt.
Çalışmıyor abi. Kabul edelim.
Durdu durdu.
Durdu.
Vallahi.
Çalışmıyor artık.
Sistem X'e çalışmayı durdurdu.
Aynen öyle. Ben üniversiteye kadar daha bir fix yaşamım vardı. Şimdi her şey derbeder, darma duman.
Ya liseye geçerken de böyle oldu. Üniversiteye geçerken de böyle oldu. Ya bizim nesilde bir sıkıntı var ya. Ben ona kanaat getirdim.
Bazen kendimi çok yaşlı hissediyorum biliyor musun?
Evet.
O da neden? Bizim nesil tam geçiş nesli. Böyle nasıl diyeyim sana? Hani eski kuşakla şu anki yeni kuşağı biz bağlıyoruz. Bizim nesil bağlıyor.
<laughs> Tabii canım. Başka işimiz yok da biz de kuşakların peşine düştük.
<laughs>
Ya senin keyfin yerinde. Gözlük mesela seni genç gösteriyor. Sakal yok zaten.
Tabii.
Jileti kesmişsin.
Hı.
Abi sen genç duruyorsun. Bana bak. Bıyık bırakmışım saç tıraşı.
Aa, 3 yaş koydu.
Artı 3 yaş koydu üstüne ya. Olgun gösteriyormuşuz dışarı.
<laughs> Yok yok.
Öyle diyorlar, bilmiyorum.
Hmm.
Senin de yorumunu alalım falan ya.
<laughs> Benim bir yorumum yok abi.
<laughs> Aynen öyle.
Yakıştırıyorum ben. Gayet de iyi.
Ya beni tanıyanlar, takip edenler zaten yeni imajımı biliyorlar.
Aynen öyle.
Bilmeyenler de akıllarında canlandırmışlardır diye düşünüyorum. Öyle bir muhabbet yani. Başka ne söylemek istersin İbo?
Ha, pardon ben bir dalmışım ya. Arada bazen böyle bir dalgınlık oluyor biliyor musun?
<laughs> Aradaysa iyi. <laughs>
<laughs> Sende çok oluyor galiba.
Olmaz mı? Her şeye dalıyoruz sanki dalgıç gibi.
Bazen böyle, ama öyle bir dalma oluyor ki.
Vurgun yiyince aklın başına geliyor. <laughs>
Ay.
Yok yok, çok da arabeske bağlamaya gerek yok.
<laughs>
Bunlar hep böyle ufak ufak şeyler.
Evet, çok da şeye girmeye gerek yok.
Çok da dalmıyoruz yani biz de şimdi.
Aynen.
Kendimi kapı palpi falan sanmıyorum. <laughs> O kadar da değil.
<laughs> O kadar da kendimizi dibe vurmayalım oğlum. Daha genciz, çıtırız.
Aynen öyle. Yani gençlik de tartışılır, çıtırlık da tartışılır. Bilmiyorum şimdi. Sen de çok kitabın ortasından konuşuyorsun İbo, bir şey de diyemiyorum. <laughs>
Racon bunu gerektiriyor kardeşim.
Tabii ya, hemen bir özlü sözü patlat o zaman raconda. Yavaş yavaş bitirelim biz de.
Vallahi şu anda öyle dedin ya, bak hiç aklıma gelmedi. Akışkan olması gerekiyor konunun.
Eti tutku mu oğlum bu? Akışkan olması yok, krema anasını satayım, çikolata.
<laughs>
Ben çikolata değilim, herkesi mutlu edemem hesabı falan diye. Al bu da özlü söz olsun hadi benden sana hediye.
Ha, özlü söz olsun. Aynen.
<laughs>
Bugünkü özlü sözümüz Burak kardeşimden.
Aynen öyle. Bir sonraki bölümde, bir sonraki haftada da senden bir performans bekliyoruz İbo.
İnşallah bakalım.
Ben değil, diğer dinleyiciler bekliyor.
Tabii tabii.
<laughs> Ben her gün aşina olduğum sözler bunlar. İşte gene akıcı, güzel, keyifli bir sohbet oldu. Yavaştan bitirelim derim ben.
Yeterince boş yaptık, bitirelim.
Aynen. Ya şimdi şöyle, bu biraz boş bir yayın oldu. Ama gene bence keyifli olduğunu düşünüyorum.
Amacımız boş yapmak zaten kardeşim.
Hatta boşluğu geçtim. Biraz da bölümlerin süresini kısa tutmak da bence biraz daha makul ya.
Bence de yani.
İşi olanları da böyle çok kafasını şişirmeyelim. Ya işi olanlar da demeyeyim de yani insanların genel olarak kafasını şişirmeyelim. Her şey tadında güzel.
Ya aslında bize kalsa biz konuşuyoruz. Bizim için sıkıntı değil. Yani biz burada dinleyici kitlemizi düşünüyoruz.
Tabii canım. Gül dalında güzel hesabı mesela.
Onların ha aynen öyle.
Armut dalda asılsın, İbo'cum nasılsın?
Ha. <laughs> Her şey kararında olsun abi.
<laughs> Aynen öyle. Yavaştan kapatalım yayını, kaydımızı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz sevgili dinleyiciler. Bir sonraki Gavara bölümümüzde görüşmek üzere. Sözü İbrahim'e bırakıyorum, kapanışı yapsın. Oğlum konuşsana.
Dur dur. Konuşamadım.
<laughs> İbo çoktan kapatmış kendini arkadaşlar.
Ben off'tayım arkadaşlar.
<laughs>
Vallahi kendinize dikkat edin. Bu soğuklarda da dışarıya çıkmayın. Kuryeleri de rahat bırakın.
Aynen.
Adamlar yağmurda koşuyor.
Belediyeden uyarı gelmiş bu arada. 55 kilo altındakiler dışarı çıkmasın diye fırtınada. <laughs> Neyse ki biz 55 kilo değiliz.
Biz 55 kilo değiliz. Bizi alakadar etmez.
Vallahi az daha olsa 2 55 kilo olacak. 2 çarpı da.
<laughs>
Neyse sevgili dinleyiciler, bizi dinlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Hepinize mutlu yılbaşıları.
Hepinize mutlu yılbaşıları.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Kendinize iyi bakın.